Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir FIFA 16 serimize başlıyoruz. Ama oyunda değil. Evet, oyun oynamadan FIFA 16 serisine başlayacağız. Biliyorsunuz EA her hafta oyuncuların o haftaki performanslarına göre overall'larında ve potansiyellerinde değişiklik yapıyor oyuncuların. Ben de onlarda özellikle Türkiye Ligi'ndeki oyuncular, yani Türkiye Ligi'ndeki her güncellemeyi göstereceğim. Öbür ligdekilerin önemli olanlarını göstereceğim size. Her hafta bunu yani koyacağım yani. Cuma gün yayınlanıyor güncellemeler genelde. İşte hafta sonu belki yetişirse cuma günleri yapmaya çalışacağım. Bugün yani bu hafta az, yani önemli güncelleme yok pek. Bu hafta bir de ben şu an tabi pazar, salı, <laughs> bugün salı ama bu geçen haftanın yani Bursaspor Fenerbahçe maçının olduğu hafta için bu güncellemeler. Neyse, ilk oyuncumuzla başlayalım. Evet, ilk oyuncumuz Sokol Çikaleşi. Çikaleşi nasıl okunduğunu tam hatırlayamadım şimdi. En büyük güncelleme haftanın, hem de en saçma herhalde. Çünkü Akhisar maçında son 20 dakikada yedeklerden oyuna girdi. Yani eğer yanlış görmediysem o kadar da değil herhalde. Ve artı 4 aldı. Overall'u 71'e yükseldi 67'den. Ya da burada karıştırdılar, emin değilim. Ama artı 4 ise biraz saçma tabii. <laughs> Hala güzel, yani idare eder Başakşehir kalitesinde. Bir santrafor işte. İkinci oyuncumuz Danilo Luiz da Silva, Real Madrid'in sağ beki, ki ben onu sağ bek olarak görmüyorum çünkü görüyorsunuz her taraf sarı ile yeşil. İstediğiniz her yerde oynatabilirsiniz. Yani sol kanatta da oynar sağ bek olmasına rağmen. Yani şunlara bak ya. Tabii o da artı 1 aldı. Overall'u artı 1 yükseldi. Potansiyeli de 87'ye yükseldi. Oyunun en iyi sağ beklerinden biri hala yükselmese de 87'ye. Bu arada siteyi de açıklamaya koydum. Söyledim mi şimdi hatırlayamadım. Açıklamada ultrafifa.com'dan bakıyorum. Hemen güncelliyorlar güncelleme çıktığında. Üçüncü oyuncumuz Leicester City'ye giden Napoli'den Gökhan İnler. O da 80'di haftanın başında, 79'a düşürülmüş. Leicester Arsenal'la mı oynuyordu? O bu hafta mıydı? Tam Premier Lig'de o hafta hangi maç olduğunu hatırlayamadım. Kusura bakmayın. Yani şimdi ileriden yapınca da karıştı biraz. Ama eksi 1 almış, onu söyleyeyim sadece. Dördüncü oyuncumuz Luis Cavanda. Ya <laughs> o hızı zaten her şeye bedel. 76 overall'a yükseldi 75'ten. Potansiyeli de 83 oldu. Zaten müthiş bir sağ bekti. Daha müthiş oldu. Yükseldiğinde, 83'e yükseldiğinde en iyi oyuncu olur herhalde. Süper Lig'deki en iyi sağ bek olur.
Beşinci oyuncumuz Jose Bosingwa. Jose Bosingwa, Türkiye'de nasıl okuyorsunuz tam bilmiyorum. Bosingwa işte. O da -1 aldı. Sakat yanlış hatırlamıyorsam. 76'dan 75'e düştü. Yani oynamadığı için düşürüyorlar. Böyle oynamayanları, sakatları. Diğer oyuncumuz Kadlec Fenerbahçe'den. O da artı 1 aldı hem potansiyeline hem overall'una ki yaşlı oyuncuları zaten potansiyelle overall'u genelde aynı oluyor. O da 76'ya yükseldi. Bir diğer oyuncumuz Osmanlı Spor'a giden yine eski bir Fenerbahçe oyuncusu Pierre Webo 4-1 yendikleri maçta Mersin'i bir gol attı. Diğer 3 gol de yine bu listemizde olan Ndiaye'den. O da artı 1 aldı. 75'e yükseldi. Bir diğer takım arkadaşıyla beraber. Bu da İngiltere Premier Ligi'ne yeni yükselen Bournemouth'tan. Belki biliyorsunuzdur. Ultimate Team'de falan ucuz ama hızı olduğu için mükemmel bir oyuncu. 81'e kadar yükselebiliyor. Tabi artık 81'e kadar yükselebiliyor. Artı 1 aldı o da hem potansiyelinde hem overall'unda. Artık 75 overall'lu bir oyuncu. Ki yani hızı yetiyor ona. Her şeyi güzel. Diğer şu teknik özellikleri harika olmasa da hızıyla kapatıyor onu da. Oyunun en hızlı santraforlarından biri. Diğer oyuncumuz Hasan Ali Kaldırım. O da son haftalarda da bayağı iyi önceki sezonlarına göre. O da 73'e yükseldi. Potansiyeli de 76'ya yükseldi. Yani ortalama bir sağ bak işte. Hepsi sarı, pardon yeşil değil. Hepsi yeşil olsa Fenerbahçe'de ne işi var demem. Çünkü Van Persie'de hepsi yeşil neredeyse. Hepsi sarı işte. Tam güzel bir yedek sol bek. Caner Erkin'in çok güzel bir yedeği. Daha da yükselir mi bilmiyorum. Onu gelecek haftalarda görürüz. Sonraki oyuncumuz Gonçalo Guedes nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Potansiyeli 88, ona bir dokunuş olmadı ki en iyi kanat oyuncularından biri oluyor birkaç sezon sonra. Overall'u artı 2 aldı. 70'ten 72'ye yükseldi. Yani çok da güzel bir oyuncu değil yani şöyle bakınca ama antrenman falan yapılıyor bir şeyler. 88 potansiyel. <laughs> Hazard oluyor, geleceğin Hazard'ı. Diğer oyuncumuz geçen hafta yani Mersin maçında hat-trick yapan Ndiaye. O da artı 2 aldı. Overall'u 72'ye yükseldi. Potansiyeli aynı durdu ya da artı 1 arttı. Onu tam hatırlamıyorum. Yani o da Osmanlı Spor için güzel yani. Hepsi sarı yine. Hızı 81, 82 ve güzel bir santrafor, hem de genç, gelişir. Kariyer modunuzda güzel olur. Tam yedek bir santrafor olmak için çok güzel olur.
Yani güzel olur yedekte. <laughs> Adem Koçak var Sivasspor'dan. Konyaspor'la berabere kaldı Sivasspor 0-0. O da -1 aldı. Çok konuşmuyorum bununla çünkü izlemedim maçı. <laughs> Sergio Busquets'te bir değişiklik yok. Sadece potansiyeli 88'den 87'ye düştü. Neden bilmiyorum. Ki bence saçma. Yani Busquets yani daha 26 yaşında, 88 onun için normal. Kötü oynasa bile normal. Ama EA öyle düşünmemiş. Ruben Neves'te potansiyeli bir artı 1 arttı. 86'ydı. Yetmediğini düşünmüşler. 87'ye yükselttiler. Overall 74 hala. Yani ben çok sevmiyorum Ruben Neves'i <laughs> kendim. Biraz şöyle güven vermiyor topla oynarken. Böyle hemen her an kaybedebilecekmiş gibi geliyor. Ama tabii 87 potansiyel de az değil. Bir diğer oyuncumuz Niklas Süle. O da oyunun en iyi stoperlerinden biri. Yani gelecek vadeden, ama onu düşürdüler. Neden bilmiyorum. Hoffenheim'da ne yaptı? Hiçbir fikrim yok. 88'den 70 88 o potansiyelini 86'ya düşürdüler. Sonunda oldu. Boyu bayağı uzun. 6.5 olduğu için hızı 51 falan, o yönü iyi değil. Tabii tam bir duvar. Bildiğin duvar. Hava topu geçirmiyor arkadaş. Yani müthiş bir stoper. Hala 86 güzel bir potansiyel. Yani 30.000 haftalıkta çok değil. Diğer oyuncumuz yine Fenerbahçe'den Keya, Kaya, Keya neyse işte herkes bir farklı söylüyor. Onun da potansiyeli düştü. Overall'unda bir değişiklik olmadı. Yaptığı bayağı hatalardan sonra 85'ten 84'e düşürüldü. Uygar Mert Zeybek'in de potansiyeli artı 1 aldı. O da 77'ye yükseldi potansiyeli ki yeter mi bilmiyorum. Uygar'ı çok izlemedim çünkü. Belki 77 bile fazladır yani. Ama tabii üçüncü yani ne forveti ya, karıştırdım pardon. <laughs> Yani çok da oynatmadı herhalde. Hep yedekteydi genelde. Yani belki kupa maçlarında o oynadıktan sonra daha da yükseltir ya. Diğer oyuncumuz Konyaspor'dan Vedat Bora. Sivasspor maçında oynadı mı? Onu bilmiyorum ya. Bakmam lazım. Bakmadım ama potansiyeli artı 2 aldı. Konyaspor'un iki oyuncusundan biri bu listedeki. Diğer takım arkadaşı da Emre Can Atilla. Onun da potansiyeli yükseldi. Ne yaptılar acaba? Çok merak ettim. <laughs> Tabii şu an 60 çok kötü duruyor şöyle bakınca. Kahverengiler var bir sürü. Hiç yeşil yok. 76'ya yükselince de zaten ortalama bir orta saha olacak. Ama göreceğiz. Bu da son oyuncumuzdu bu bölümdeki. Gelecek hafta hafta sonu ya da cuma gün yetişirse yapmaya çalışacağım. Siz de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın yorumlara bu yükseltmeler, düşürmeler hakkındaki. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.